Herkese merhaba, bugünkü derinlemesine yolculuğumuza hoş geldiniz. Şimdi bir anlığına durup düşünmenizi istiyorum. Ya size etrafınızda gördüğünüz, dokunduğunuz, deneyimlediğiniz her şeyin, yani o somut sandığınız dış dünyanın aslında sizin iç dünyanızın, bilincinizin bir yansıması olduğunu söylesem? Bu oldukça radikal bir fikir değil mi? İşte bugün tam da bu fikrin kalbine ineceğiz. Bilincinizin tek ve biricik gerçeklik olduğunu öne süren bu güçlü felsefeyi tüm katmanlarıyla açığa çıkaracağız. Bu öğretiye göre hayatınızdaki herhangi bir koşulu değiştirmek için dışarıda çabalamak, bir gölgeyle güreşmekten farksız. Asıl güç, asıl kontrol içeriye dönüp o gölgeyi yaratan kaynağı, yani kendi bilincinizi, kendi varsayımlarınızı değiştirmekte yatıyor. İşte daha en başından konunun ne kadar kişisel ve doğrudan olduğunu anlıyoruz. Kaynak materyal adeta bir tokat gibi kışkırtıcı bir cümleyle başlıyor. Çoğumuzun bir yöntem denediğinde ve sonuç alamadığında kurduğu o klasik cümle, bu işe yaramıyor. Felsefe ise cevap veriyor, hayır, sorun yöntemde değil, sen işe yaramıyorsun. Şimdi bu ilk duyduğunuzda kulağa çok sert, hatta suçlayıcı gelebilir. Ne demek ben işe yaramıyorum diyebilirsiniz. Ama burada anlatılmak istenen şey, sizin bir birey olarak değersiz olduğunuz değil, tam tersi. Felsefe diyor ki, eğer gerçekliğin tek yaratıcısı sensen, yani bilincin her şeyin kaynağıysa ve sen hiçbir şey işe yaramıyor diyorsan, aslında kendi yaratıcı gücüne, kendi varoluşuna ben işe yaramayanım damgasını vuruyorsun. Bakın bu ne kadar derin bir bakış açısı. Bu, tüm gücü ve sorumluluğu dış koşullardan, sistemlerden, başka insanlardan alıp ait olduğu yere, yani tamamen size geri veriyor. Artık bir kurban değilsiniz, hayatınızın senaryosunu yazan, yöneten ve oynayan kişisiniz. Bu yüzden o çaresiz, bu işe yaramıyor cümlesini bırakıp gücü elinize alan şu soruyu sormak, bu öğretiye göre atılacak ilk ve en kritik adım. Ben şu anda kendim hakkında neye inanıyorum, neyi varsayıyorum ki dış dünyamda bu sonuçları deneyimliyorum? Peki bu devrim niteliğindeki fikri daha iyi sindirebilmek ve hayatımıza nasıl uygulayabileceğimizi görmek için gelin bu yolculuğa adım adım çıkalım. Kendimize net bir yol haritası çizelim. İlk olarak her şeyin üzerine inşa edildiği temeli, yani tek gerçeklik ilkesini sağlam bir şekilde anlayacağız. Ardından işin tam kalbine, o büyülü ve güçlü ifadenin sırrına ineceğiz. Benim kimliği aslında ne anlama geliyor? Üçüncü durağımızda dış dünyanın neden sadece bir ayna olduğunu ve bu aynaya tepki vermenin neden en büyük yanılgı olduğunu konuşacağız. Dördüncü adımda teoriden pratiğe geçiyoruz. Bu felsefenin en somut aracı olan sonda yaşamak tekniği tam olarak nasıl çalışır? Beşinci olarak ilham verici ve düşündürücü hikayelere dalacağız. Bu prensibi uygulayarak hastalıktan sağlığa, yokluktan bolluğa ulaşan insanların deneyimlerine bakacağız. Ve en sonunda tüm bu parçaları birleştirip bu felsefenin bize fısıldadığı o en temel mesajı, yani nihai çıkarımı hep birlikte yapacağız. Hazırsanız zihinlerimizi yeni olasılıklara açalım ve başlayalım.
İşte şimdi alıştığımız düşünce kalıplarını bir kenara bırakmamız gereken noktadayız. Çünkü bu felsefe bize küçüklüğümüzden beri öğretilen neden-sonuç ilişkisini alıp kelimenin tam anlamıyla baş aşağı çeviriyor. Bize ne öğretildi? Koşullar insanı yaratır. Yani fakir bir ailede doğduysan hayatın zor olur. Kötü bir patronun varsa iş hayatın çekilmez olur. Bu felsefe ise tüm gücüyle bağırıyor. Hayır, tam tersi, insan koşulları yaratır. Bu o kadar temel bir değişim ki bir örnekle açıklayalım. Bu öğretiye göre yağmur yağdığı için ıslanmıyorsunuz. Siz kendi içinizde, bilincinizde bir ıslanma beklentisi veya varsayımı taşıdığınız için yağmur deneyimini kendinize çekiyorsunuz. Biliyorum, bu ilk başta akla ve mantığa tamamen aykırı gelebilir ama tüm sistemin üzerine kurulduğu temel varsayım, temel önerme tam olarak bu. İşte bu temel önermenin nasıl işlediğini bu slide mükemmel bir şekilde özetliyor. Gelin normal düşünce yapımızı bir inceleyelim. Diyelim ki işinizi kaybettiniz. Ne derseniz? İşimi kaybettim, bu bir neden. Bu yüzden kendimi kötü ve güvensiz hissediyorum. Bu da sonuç. Gayet mantıklı geliyor, değil mi? İşte bu felsefe bu denklemi dinamitleyip yeniden kuruyor. Diyor ki asıl neden dışarıdaki o olay değildi. Asıl neden en başından beri içerideydi. Yani içimde bir yetersizlik, bir güvensizlik, bir yoksunluk bilinci, işte asıl neden İngilizce'de cause, Rusça'da priçina priçina zaten vardı. Bu içsel durum dış dünyada kendini işini kaybetme deneyimi olarak işte bu sadece sonuç, İngilizce'de effect, Rusça'da sledstviye sledstviye gösterdi. Peki bu ne anlama geliyor? Çok ama çok önemli bir anlama geliyor. Bir sonucu, yani dış dünyadaki bir olayı başka bir sonuçla, yani başka bir dış olayla kalıcı olarak değiştiremezsiniz. Elbette hemen yeni bir iş bulabilirsiniz. Ama eğer içteki o asıl neden, o yoksunluk bilinci hala oradaysa o gölge sizi takip etmeye devam eder. Belki yeni işinizde başka bir sorun çıkar, belki de başka bir alanda kendini gösterir. Gerçek ve kalıcı bir değişim istiyorsak gölgelerle oynamayı bırakıp doğrudan ışığın kaynağına, yani kendi bilincimize, kendi varsayımlarımıza gitmemiz gerekiyor. Kendinize sorun, gölgeyle mi dövüşmek daha mantıklı yoksa gölgeyi yaratan bedenin duruşunu değiştirmek mi?
Bu alıntı felsefenin köklerinin dayandığı kadim metinlerden geliyor ve buradaki anahtar kelime gök. Bu öğreti gök kelimesini dışarıdaki bir yerden, ilahi bir güçten ziyade sizin kendi bilinciniz, kendi zihniniz olarak yorumluyor. Yani bu cümle aslında şunu söylüyor. Bir şey önce senin bilincinde var olmadıkça dış dünyanda asla var olamaz. Zenginliği deneyimlemek için önce zenginlik bilincine sahip olmalısınız. Sevgiyi deneyimlemek için önce sevgi bilincinde olmalısınız. Sağlığı deneyimlemek için önce sağlık bilincinde. Bu yaratımın pasif bir şekilde oturup beklemek olmadığını, tam tersine aktif bir bilinç hali, bir varoluş durumu olduğunu gösteriyor. Bir şey elde etmek için dışarıya bakıp yalvarmak yerine içeriye, kendi bilincimizin verimli topraklarına o tohumu ekmemiz gerekiyor. Peki bu içsel gökyüzünün, bu bilincin en temel yapı taşı, en güçlü yaratım kelimesi nedir? İşte şimdi konunun en kritik, en can alıcı noktasına, kimliğimizin özüne geliyoruz.
İngilizce'de I am, Rusça'da ya jest, Türkçe'de benim. Bu iki basit kelime bu felsefeye göre Tanrı'nın adı ve evrendeki en güçlü yaratım ifadesidir. Neden mi? Çünkü benim dedikten sonra gelen her ne ise o bir istek, bir umut veya bir temenni değildir. O bir ilandır, bir gerçeğin beyanıdır, bir emirdir. Ben şanssızım dediğinizde evrene benim gerçekliğim şanssızlıktır, bana bunu gönder komutunu verirsiniz. Ben hastayım dediğinizde trilyonlarca hücrenize hasta olmaya devam edin emrini verirsiniz. Ben yalnızım dediğinizde etrafınıza görünmez bir duvar örersiniz. Farkında olmadan bu inanılmaz gücü her an, her saniye kendimize karşı kullanıyor olabiliriz. İşte bu felsefe bizi bu durumu fark etmeye ve bu muazzam gücü bilinçli bir şekilde lehimize kullanmaya davet ediyor.
Benim ifadesiyle neyi tanımladığımız ise bizi benlik kavramına getiriyor. İngilizce'de buna self-concept, Rusça'da ise samoponimaniye deniyor. Bu basit bir özgüven meselesinden çok daha derin bir şey. Bu kendiniz, başkaları ve genel olarak dünya hakkında doğru olduğuna inandığınız tüm fikirlerin, hikayelerin ve varsayımların toplamıdır. Rusçadaki karşılığı samoponimaniye, yani kendini anlama. Bu kavramın felsefi derinliğini çok güzel ifade ediyor. Ve en önemlisi bu benlik kavramı zihninizde duran pasif bir dosya değil. O, gerçekliğinizi sürekli olarak dışarıya yansıtan güçlü bir projektör gibidir. Projektörde hangi filmi oynuyorsa hayat perdesinde de onu izlersiniz. Hayatınızdaki filmi beğenmiyorsanız perdeyle kavga etmenin bir anlamı yok. Yapmanız gereken tek şey projektörün içindeki filmi, yani o konuyla ilgili benlik kavramınızı değiştirmek. Kendinize anlattığınız hikayeyi değiştirmek. O zaman şimdi dürüstçe kendinize sorun. Sizin projektörünüz şu anda, tam şu anda hangi filmi oynatıyor?
Bu slide az önce bahsettiğimiz benlik kavramı değişimini, yani yolculuğun nereden nereye olduğunu harika bir şekilde özetliyor. Bu bir seçim. Hangi sütunda yaşamak istediğinizin seçimi. Sol tarafta eski benlik var. O, dış dünyadaki olaylara sürekli tepki verir. Patronu bir şey söyler, morali bozulur. Arkadaşı aramaz, kendini değersiz hisseder. Sürekli dışarıdan onay ve güvence bekler. Gördüğü fiziksel dünyayı, yani borçları, hastalıkları, sorunları nihai gerçeklik olarak kabul eder ve yokluk bilincinden hareket eder. Sağ tarafta ise uyanmış yeni benlik var. O, koşulların kurbanı değil, nedeni olduğunu bilir, kendi değerini ve mutluluğunu başkalarının onayına bağlamaz, çünkü içsel olarak tatmin olmuştur. Fiziksel dünyanın, yani üç B'nin sadece iç dünyasının bir yansıması olduğunun farkındadır ve bu yüzden sahip olma bilincinden, yani bolluktan hareket eder. Bu, reaktif bir kurban psikolojisinden proaktif bir yaratıcı bilincine geçiştir. Peki bu geçişi engelleyen en büyük tuzak nedir?
İşte o tuzak burada başlıyor. Sürekli bahsettiğimiz bu üç B dünya. İngilizce'de üç D World, Rusça'da Trohmerny Mir. Bu ne anlama geliyor? Aslında çok basit. Üç boyutlu, yani beş duyumuzla algıladığımız her şey. Gözümüzle gördüğümüz banka hesabımdaki rakam, kulağımızla duyduğumuz doktorun teşhisi, elimizle dokunduğumuz boş cüzdan, bunların hepsi üç B dünyanın bir parçası. Ve problem de tam burada başlıyor. Biz bu yansımaları, bu geçmişin gölgelerini gerçekliğin ta kendisi sanıyoruz. Ve onlara inanıp, onlara tepki vererek aynı filmi tekrar tekrar oynatıyoruz.
Ve işte bu felsefenin belki de en güçlü, en akılda kalıcı metaforuna geldik. Dış dünya, yani o üç B dediğimiz şey, dev bir aynadan başka bir şey değildir. Prensip inanılmaz derecede basit. Aynanın karşısına geçip kaşlarınızı çattığınızda aynadaki yansımanız ne yapar? O da kaşlarını çatar. Siz gülümseyene kadar yansımanızın gülümsemesi mümkün mü? Hayır. Peki biz hayatımızda ne yapmaya çalışıyoruz? Aynadaki yansımayla kavga ediyoruz. Yansımaya bağırıyoruz gülümse diye. Onu ikna etmeye çalışıyoruz, pazarlık yapıyoruz. Ama yansıma değişmiyor. Çünkü yansımanın kendi iradesi yoktur. O sadece kaynağı yansıtmakla görevlidir. Değişimin tek bir yolu var. Kaynağı, yani kendimizi, kendi ifademizi değiştirmek. Bu öğretiye göre eğer hayatınızdaki insanlar size saygı duymuyorsa sorun o insanlarda değil, ayna size bir şey gösteriyor. Kendinize sormanız gereken soru şu: benim iç dünyamda kendimle ilgili hangi inanç, hangi değersizlik hissi bu saygısızlık yansımasını yaratıyor? Kısacası aynayı kırmaya çalışmaktan vazgeçip aynanın karşısında duran kişiyi değiştirmemiz gerekiyor.
Kaynak materyaldeki bu aslan metaforu aynadaki yansımayla, yani üç B'deki problemlerle savaşmanın neden işe yaramadığını müthiş bir şekilde açıklıyor. Dış dünyadaki sorunlarınıza, mesela borçlarınıza veya hastalığınıza odaklanmak, vahşi bir aslanla göz teması kurmaya benzer. Aslan, yani probleminiz, sizin bu odağınızı bir meydan okuma olarak algılar. Ona odaklandığınızda ona enerji verirsiniz. Ona sen gerçeksin, sen güçlüsün, sen benim gerçekliğimsin demiş olursunuz. Ve aslan ne yapar? Size saldırır, daha da büyür. Çözüm nedir? Aslandan gözlerinizi kaçırmak. Probleme değil, çoktan gerçekleşmiş olan çözüme odaklanmak. Borca değil, bolluğa. Hastalığa değil, sağlığa. Yalnızlığa değil, sevgiye. Bakışlarımızı aynadaki korkutucu yansımadan çekip içimizdeki arzuladığımız gerçeğe çevirmek. İyi, güzel de bunu lafta değil, pratikte adım adım nasıl yapacağız? İşte şimdi işin en heyecanlı ve en pratik kısmına, yani yöntemin kendisine geliyoruz.
Evet, buraya kadar felsefenin ne olduğunu anladık. Şimdi sıra nasıl sorusunda. Bir kişi bu içsel gerçekliği, bu benlik kavramını nasıl değiştirir? Bu felsefe sadece soyut bir teoriden ibaret değil. Bize çok net, çok somut ve uygulanabilir bir yöntem sunuyor. Bu yöntemin adı sonda yaşamak. İngilizce'de living in the end, Rusça'da ise Жизнь в конечном результате. Жизнь в конечном результате. Bu ifade bir şeyi umutsuzca istemek ile o şeye zaten sahip olan kişi olmak arasındaki devasa farkı ortaya koyuyor. İstemek yokluktan, sahip olmak ise bolluktan gelir.
Yöntem özünde üç basit ama güçlü adımdan oluşuyor. Birincisi, sonucuna karar ver. Bu, ne istediğinizi net, berrak bir şekilde tanımlamaktır. Biraz daha para gibi belirsiz bir şey değil, finansal olarak özgür ve güvende hissetmek gibi net bir son durum. İkinci adım, üç B yansımasını görmezden gel. İşte burası çoğu insanın tökezlediği, pes ettiği yer. Bu en zorlayıcı ama aynı zamanda en kritik adım. Çünkü beş duyunuz, yani o ayna, size sürekli eskisini yansıtacak. Banka hesabınız boş diye bağıracak, vücudunuz ağrıyor diyecek, etrafınız imkansız diye fısıldayacak. İşte bu noktada iradeniz ve inancınız test edilir. Unutmayın, gördüğünüz her şey geçmişteki inançlarınızın bayatlamış bir gölgesidir. Onlara tepki verdiğiniz an eski filmi yeniden başlatırsınız. Üçüncü ve son adım ise varsayımında kal. Yani sonucun zaten gerçekleştiği, dileğinizin zaten yerine geldiği varsayımında, o his durumunda sebat etmek, ısrarla kalmak.
İşte yöntemin en can alıcı noktası tam olarak bu. Bu bir mış gibi yapmak, kendini kandırma oyunu değil. Bu, zihinsel ve duygusal olarak o yeni kimliğe bürünmektir, o kişi olmaktır. Zengin olmak mı istiyorsunuz? O zaman şimdi, şu an zengin bir insan gibi düşünmeye, hissetmeye ve davranmaya başlayın. Zengin bir insan sürekli faturaları nasıl ödeyeceğini düşünüp endişelenir mi? Hayır, o paranın bir akış olduğunu bilir ve kendini güvende hisseder. Sevgi dolu bir ilişki mi istiyorsunuz? O zaman şu an yalnız olsanız bile sevilen, değer verilen, tapılan bir insan gibi düşünün ve hissedin. Sevilen bir insan sürekli reddedilme korkusuyla mı yaşar? Hayır, o sevginin doğal hakkı olduğunu bilir. Bu dış dünyanız yani ayna değişene kadar iç dünyanızda o yeni kimliğe sadık kalma disiplinidir. Ve bu felsefeye göre siz içeride sadık kaldığınız sürece dışarıdaki ayna eninde sonunda sizin yeni duruşunuzu yansıtmak zorunda kalacaktır.
Peki, bu teori kulağa hoş geliyor ama gerçek hayatta işe yarıyor mu? Kaynak materyal, bu sorunun cevabını bu ilkenin işleyişine dair kanıt olarak sunulan sayısız ve çoğu zaman şaşırtıcı başarı hikayesiyle veriyor. Bu hikayeler, teorinin pratiğe döküldüğünde nelerin mümkün olabileceğini göstermek amacıyla paylaşılıyor. Ve bunlar sadece küçük başarılar değil. Birçoğu hayatı kökünden değiştiren, tıbbın ve mantığın sınırlarını zorlayan dönüşümleri içeriyor. Bu slayttaki çeşitliliğe bir bakın. Gerçekten inanılmaz. Hayatın aklınıza gelebilecek her alanından bahsediyoruz. En çaresiz sağlık sorunları, en imkansız görünen finansal hedefler, en karmaşık ilişkiler, en rekabetçi kariyer durumları. Bu felsefeye göre prensip üniverseldir. Çünkü gerçeklik tektir ve o da sizin bilincinizdir.
Tıbben tedavisi olmayan löseminin hiçbir iz kalmayacak şekilde ortadan kaybolması, bankanın reddettiği bir ev başvurusuna ve cepte beş kuruş para olmamasına rağmen o hayaldeki evin mucizevi bir şekilde alınması, bir kişiyi on yıldır yatağa mahkum eden kronik bir hastalığın aniden iyileşmesi, bu hikayelerin hepsindeki ortak nokta ne biliyor musunuz? Dış koşulların, yani üç B'nin ne kadar imkansız ve umutsuz göründüğünün hiçbir öneminin olmaması. Tek önemli olan şey, kişinin tüm bu olumsuz kanıtlara, tüm o korkutucu yansımalara rağmen sonda yaşamak tekniğini uygulayarak yeni varsayımında ne kadar sadık ve ısrarcı kalabildiği. Bu rakam tek başına bütün bir hikayeyi, bütün bir prensibi özetliyor aslında. Bir kadın sığınma evi için para toplayan bir gönüllünün hikayesi bu. O güne kadar aldıkları en büyük tek seferlik bağış sadece beş yüz dolarmış. Yani onların üç B gerçekliği buydu. Ama bu kişi sonda yaşamak prensibini uygulamaya karar veriyor ve yirmi bin dolarlık bir bağışın gerçekleştiğini varsayıyor. Bu hisse giriyor, bunun için şükrediyor ve bu gerçeklikte yaşıyor. Dış koşullar ne olursa olsun bu sonuca sadık kalıyor. Ve çok kısa bir süre sonra sığınma evinin kapısından bir çek giriyor. Üzerindeki rakam ne kadar dersiniz? Tam olarak yirmi bin dolar. Bu hikaye bize neyi gösteriyor? Sınırları yaratanın dış dünya değil, bizim kendi beklentilerimiz ve inançlarımız olduğunu. Onlar beş yüz dolara inandıkları sürece beş yüz dolar alıyorlardı, yirmi bin dolara inandıkları an ise yirmi bin dolar aldılar.
Ve bu hikayelerin hepsinin altını çizdiği bir başka ortak nokta var. Dışarıda elde edilen sonuç, yani para, ev, sağlık ya da ilişki aslında sadece bir yan ürün, bir bonus. Asıl zafer, asıl ödül bu değil. Asıl zafer, yaratıcı güce sahip olan o gerçek kimliğe, yani benime geri dönmektir. Bu alıntıyı paylaşan kişi de tam olarak bunu söylüyor. Başarının dışarıdan gelen sihirli bir değnekle değil, kişinin kendi içine dönüp, uzun zamandır unuttuğu o tanrısal gücü, o gerçek kimliğini yeniden hatırlamasıyla geldiğini belirtiyor. Yani bu hikayelerin bize asıl söylediği şey şu: asıl ödül dışarıda kazandığımız şeyler değil, içeride dönüştüğümüz kişidir. Peki tüm bu teoriyi, yöntemi ve ilham verici hikayeleri bir araya getirdiğimizde elimizde kalan en saf, en damıtılmış mesaj nedir? Gelin şimdi nihai çıkarıma ulaşalım.
Ve işte yolculuğumuzun sonuna yaklaşırken tüm bu felsefeyi en temel, en öz mesajına indirgiyoruz. Eğer tüm bu anlatıdan aklınızda sadece tek bir şey kalacaksa o da bu olmalı. Bu, hayatı algılama biçimimizde köklü bir devrim öneriyor. Eylem odaklı bir dünya görüşünden varlık odaklı bir dünya görüşüne geçiş.
Bu, bize öğretilen geleneksel hedef belirleme yöntemleriyle bu felsefe arasındaki en temel farkı ortaya koyuyor. Geleneksel modelde ne yaparız? Bir hedefe ulaşmak için uzun bir yapılacaklar listesi hazırlarız ve o eylemleri gerçekleştirmek için çabalarız. Bu felsefe ise der ki, çabalamayı bırak, zaten o hedefe sahip olan kişi ol.
O kimliğe bürünün. İşte o zaman yapılması gereken eylemler bir çaba veya zorunluluk olmaktan çıkar, o yeni kimliğin doğal bir ifadesi, bir sonucu haline gelir. Zengin bir insan gibi olduğunuzda zenginliğe yol açan ilham edilmiş eylemleri zahmetsizce yaparsınız. Değişim yapmakta değil, olmakta başlar. Eylem varlığın bir sonucudur, nedeni değil.
Ve sonuç olarak hedefin asla dışarıdaki o materyal şeyin, o kişinin, o paranın kendisi olmadığı vurgulanıyor. Asıl hedef, ona ulaşmak için gereken benlik kavramı değişikliğidir. Bu alıntıyı paylaşan kişi eski sevgilisini geri istediğinde asıl meselenin o kişiyi elde etmek olmadığını fark etmiş. Asıl mesele kendisini sevilmeye ve saygı duyulmaya layık gören bir benlik kavramına ulaşmakmış. Kendi büyüklüğünü onurlandırmakmış. Ve bunu başardığı an, iç dünyası değiştiği an dış dünyada bunu yansıtmış. İşte o noktada dışsal sonuç artık bir ihtiyaç, bir takıntı olmaktan çıkıp sadece güzel bir bonus haline geliyor. Çünkü kişi mutluluğu ve bütünlüğü dışarıda değil, ait olduğu yerde kendi içinde bulmuş oluyor. Bu, dışarıya olan bağımlılıktan kurtulup içsel özgürlüğe kavuşmaktır.
Ve bu derinlemesine analizimizi tüm konsepti tekrar size, yani yaratıcının kendisine yönelten nihai ve kışkırtıcı bir soruyla bitiriyoruz. Bir anlığına durun ve dürüstçe düşünün. Eğer bu felsefe zerre kadar bile doğruysa, eğer deneyimlediğiniz her şey, sağlığınız, ilişkileriniz, finansal durumunuz sadece sizin içsel varsayımlarınızın bir aynasıysa, şu anda, tam da bu anda aynaya ne yansıtıyorsunuz? Kendiniz hakkında kendinize anlattığınız hikaye ne? Çünkü unutmayın, yansıttığınız şey deneyimleyeceğiniz şeydir. Cevap dışarıda bir yerde değil. Cevap sadece ve sadece sizde.